TESK Genel Başkanı Bendevi PALANDÖKEN, okulların açılmasına az bir zaman kaldı. Tabii telaşe de başladı. Ailelerin alması gereken okul kıyafetleri, eşofmanlar ve hangi okula gidiyorsa o okulun özel kıyafetleri var. on dokuz milyon çocuğumuz okula başlayacak ancak okulların bir bölümü kıyafetlerini tek bir mağazaya yönlendirmek suretiyle oradan temin ediyor dedi.
Açılmasına az bir zaman kaldı. Tabii telaşe de başladı. Aileler okul kıyafetleri, eşofmanlar, e, dolayısıyla işte hangi okula gidiyorlarsa o okulların kıyafetleri var. E, on dokuz milyon çocuğumuz okula başlayacak. Ancak tabii okulların bir bölümü e, kıyafetlerini tek bir mağazaya yönlendirmek suretiyle oradan temin için, e, dolayısıyla fiyatların da gerçekten hem kalitesi düşük hem de böyle iki bin beş yüz üç bin liraya bir okul kıyafetini tamamlayamıyorsunuz. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı daha önceleri niçin yaptı serbest kıyafeti? E, dolayısıyla herkes bütçesine uygun e, pazarlık ederek, e, piyasa araştırması yaparak alsınlar diye. Tabii formaların alınacak e, kıyafetlerin bir forma yaptırılır. Hangi okulda okuyorsa çocuk onu oraya yakasına takar. Dolayısıyla veya işte cebinin üstüne takar. E, bunu bununla birlikte e, mecburi bir fiyatın oluşmasını veya nasıl olsa müşteri mecbur e, bunu buradan başka bir yerden bulamaz mantığıyla hareket edilmesi piyasada tabii rekabeti de azaltıyor. Diğer insanlar şimdi bekliyorlar. Alışveriş yapacaklar. Okul kıyafetleri, e, diğer defter, kalem, silgi gibi okul gereçlerini, suluk vesaire. E şimdi tabii bunlar böyle iki bin beş yüz üç bin liradan başlayınca aileler düşünüyor. Hatta bazı okulların kıyafet masrafları böyle üç beş bin lirayla da değil, daha yüksek rakamlar. Şimdi bizi izleyen tüm e, veliler düşünüyor. Ya kardeşim, biz bu kıyafetleri biz çocuğumuzun sağlığı için belki de işte e, sentetik olmasın diye özen göstererek seçmeye ve aynı renkse neyse ona göre almaya gayret ediyoruz. Ama e, bunu yönlendirmeleri hem fiyatlardaki birlikteliğin sağlanmasını, yani rekabet unsurunun ortadan kalkmasını, onların dikte ettiği e, çok kaliteli de olmayan kıyafetleri alma mecburiyetinde bırakılıyor. Bu tabii on dokuz milyon öğrenci çok önemli. Bütün piyasa bunu bekliyor. Dolayısıyla diğer anlaşmaları olmayan e, okul kıyafeti satanların hepsi de perişan oluyor. Yani tüm konfeksiyoncular, tüm ayakkabıcılar, e, dolayısıyla gömlek, işte kravat neyse o okulun Resmi olan kıyafet modeli, onlar almaya gayret ediyor. Ama e, bu sefer de artık e, serbest giyinmenin maliyeti de artıyor. Halbuki tek tip olsun istemiyoruz, evet. Ama e, her okulun amblemini takabilecek e, yakasında bir yer olsun. Ama kalitesini aileler tespit etsin. Bütçeleri tespit etsin. Böyle ben yaptım oldu mantığıyla hareket edip aile